Canlar, hepinize merhabalar. Bakalım bugünkü videomuzda senden gizli gizliye hoşlanan kişi kim adlı video çekmek istedim. İki farklı destem var. Biri meleklerle tarot, biri de sihirbazın tarotu. Hangisine daha çok çekiliyorsanız onu seçin. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videoyu beğenip bir kalp dahi yorumlarda bırakıp alma verme dengesini lütfen unutmayın. Bireysel danışmanlıklar için videonun altındaki Instagram hesabındaki Instagram hesabı linkinden, aynı zamanda TikTok'ta her gün açmış olduğum canlı yayınlara, özellikle öğrenciler ve maddi durumu çok iyi olmayan, yani böyle özel danışmanlık alamayacak kişiler için de güzel hediyeli canlı yayınlarım oluyor. Onlardan da yararlanabilirsiniz dedikten sonra haydi açılıma geçelim. Evet sevgili birinci desteği seçen ruhtaşımın karmasına girmeden en yüksek karma olacak bilgileri aktarmaya niyet ediyorum. Bakalım sevgili birinci desteği seçen ruhtaşımdan gizliden gizliye hoşlanan kişi kim ve nasıl biri? Burç veriyor olacağım zaten iki kartta burç olarak gayet güzel açıkladı kendini. Şöyle üç. Bakalım senden gizliden gizliye hoşlanan kişi kim? Ve nasıl biri? Hmm. Evet canlar, senden gizliden gizliye hoşlanan kişi kim dedik, hemen açıklayalım. Öncelikle burçları vermek istiyorum. Yay, Kova ve Başak Burcu'nu çok etkili bir şekilde verdi. Yani burada özellikle de hava grubu çok baskın çıktı bu ilk destede. <clears throat> Bir de toprak grubu var. Hem toprak dörtlüsüyle hem de Başak kartıyla birlikte denge. Ee, pardon. Keşiş şeydi. <laughs> Ay, adını unuttum şu an, inanamıyorum. Ermiş. Birden kelimeler gidiyor. <clears throat> Şimdi canlar, nasıl biri hoşlanıyor dediğimde öncelikle bu kişi birazcık gelgit enerjileri olan ama ortamda ışık saçan, kendine has tarzı olan ve ışığını insanlarla paylaşmasını seven bir insan. Özellikle beni dinleyen er, eril dinleyici, e, seni senden gizliden gizli hoşlanan dişil enerji, nasıl diyeyim, birazcık peri kızı gibi. Nasıl peri kızı gibi? Spiritüellikten hoşlanan, kendini geliştiren, ışık saçan, fark yaratan, hem naif hem de birazcık cadımsı e, bir tarzı olan, yani arada da hırçınlaşan e, bir kişiden bahsediyorum burada.
E, fiziksel özelliklerini de vereyim hemen erkekler için. Kahverengi saç olabilir, siyah saç olabilir, patlıcan moru olabilir. Ondan sonracığıma hemen tekrardan bakıyorum. Kestane rengi olabilir, kızıl olabilir. Bir de çok, nasıl diyeyim, platin rengi, çok <laughs> platin rengi nasıl oluyor anlamadım şu an. Sarının daha da açığı, griye yakın bir renk tonu da olabilir bazılarınız için. <laughs> Beni dinleyen dişil dinleyiciler için hayatınıza girecek erkek de sarışın olabilir, kumral olabilir ve çok çiğ beyaz bir enerji çıktı. Ben burada kumral bir erkekten ziyade hafif sarışın ve çiğ beyaz bir erkek daha çok gördüm. E, fiziki özellikleri düz vücut ve birazcık omuzları geniş olabilir bazılarınız için. Evet, bakalım senden kim hoşlanıyor? Bu kişinin dediğim gibi ikilemleri olabilir. Ortamda fark yaratmayı seviyor, ışık saçıyor ama şöyle de bir şey var. Çok kıskanç ve sevdiği kişinin, nasıl diyeyim, bir başkasının bakmasından nefret eden bir insan. O yüzden eğer sen çok sosyal bir insansan bu kişi seni kıskanıyor. Hatta bir kısmınız için eğer sizin bu tarzda bir insanla bir kalp kırıklığınız olduysa, daha önce aranızda bir şeyler yaşandıysa, arkadaşlığınız bittiyse, duygusunu anladığınızda veyahut bir flört aşamasına doğru ilerleyip bitirdiyseniz bu kişi sizinden hala da hoşlanıyor olabilir. Böyle bir enerji çıktı, onu söylemek istiyorum. Hava yedilisiyle birlikte birazcık kurnaz enerjisi de var bu kişinin. Arada manipülatif yalanlar da söylüyor sizden hoşlanan kişi. Yalnızlığına çok önem veriyor. Bilge bir insan. Ama zaman zaman sivri dili sayesinde insanların kalbini kırabilen biri. Senden hoşlanan kişi. Ondan sonra e, hayatında denge problemi yaşıyor. Her ne kadar popülaritesi yüksek bir insan olsa da aslında içinde çok yalnız bir insan gibi gözüktü burada. Evet, yıldız gibi ışık saçıyor, parlıyor ama kalbi kırılmış. Daha önceki geçmiş ilişkilerinden ötürü belki e, kalbi kırık ve birazcık dişil enerjinin burada kaçış enerjisini görüyorum. Eğer buraya kadar uyumlandıysan beni dinleyen dişil, sen şu anda kaçış enerjisinde gibi gözüküyorsun. Onu bir söyleyeyim. Aklınızdaki kişi şu anda maddi telaşlar içerisinde. Aklınızdaki kişi nereden çıktı? Bugün kafam neden böyle oldu <laughs> hiç bilmiyorum. Sizden gizliden hoşlanan kişi diyecektim. Şu anda maddi telaşlar içerisinde kendini yorgun hissediyor. Ee, nazar enerjisi birazcık yüksek. Belki size nazara değiyor olabilir. Çünkü siz burada popülaritesi yüksek bir insan çıktınız ve onun gözünde ay tanrıçası gibi parlaksınız.
Ama bu kişi birazcık stratejik hamleleri çok iyi bilen, yani mantık oyunları yapan da bir insan. Özellikle burada yay ve kova burcu ağırlığı baskın çıktığı için onu da söyleyeyim. Gayet normal stratejik hamleler yapmayı seviyor ve aranızda ruhsal bir bağın olduğunu düşünüyor birazcık bu kişi. Evet, sizin gözlerinize bakamıyor olabilir. Sizin gözlerinize baktığında hep kaçırıyor olabilir. Buradan da anlayabilirsiniz bu kişiyi. Hafif uzaktan bakıyor, sizi böyle kesiyor ama tam bakacak cesareti bir türlü bulamıyor. Çünkü ruhsal bir bağlantı olduğunu düşünüyor aranızda. Peki bu kişiyle aranızda ne olur? Beni dinleyen sevgili birinci desteği izleyen ruhtaşımdan gizliden gizliye hoşlanan kişiyle aralarında ne olur? Ateş ikilisi, herhalde videoyu sabah çekiyorum ya, o yüzden uyanamadım. <laughs> Şimdi ateş ikilisiyle birlikte birazcık ikilemde kalabilirsiniz. Ama e, ikilemde kalsanız da kararı siz vereceksiniz. İlişkiye başlamak ya da başlamamak konusunda. Ay kartıyla birlikte siz bu kişiyle bir şeyler yaşadığınız vakit psişik bir takım şeyler hissedebilirsiniz. Ben burada ruh eşi bağlantısını ve e, doğan ruh bağlantısı gördüm. İkiz alev bağlantısı görmedim ama doğan ruh ve ruh eşi bağlantısı var burada. Psikik yetenekleriniz artabilir. Duru görünüz birazcık açılabilir. O kişiyi rüyalarınızda hissedebilirsiniz. Gün içinde o kişinin varlığını hissedebilirsiniz. Eğer bu da e, şu ana kadar bu durumlarda yaşandıysa bu kişi, şüphelendiğiniz kişi sizden hoşlanıyorsa da bunun sonrasında siz nasıl diyeyim, birlikle birlikte, yani bu aziz kartını anlatır. Bazı inanışlarınız, özellikle aşkla ilgili inançlarınızı değiştirebilir bu insan. Nasıl değiştirebilir? Eğer sizin kalbiniz kırıldıysa ya da erkek milleti şöyledir, kadın milleti şöyledir, böyledir diye yargılarınız varsa bu kişi sizin tabularınızı yıkabilecek bir insan. Uyanış kartıyla birlikte bu kişi sizin e, olaylara ve kişilere farklı bir açıdan, farklı bir perspektiften bakabilmeniz için hayatınıza girecek. Zaman zaman ikilemleriniz olacak. Zaman zaman belki pişmanlıklarınız olacak ama siz bu kişiyle, sizden hoşlanan kişiyle bir ilişki başlatacaksınız canlar. Ciddi ilişki olmasa da mutlaka aranızda bir diyalog olacak. E, flört aşamasında olacaksınız gibi gözüktü. Su yedilisiyle birlikte birazcık kafalar karışacak. Bu kişi cidden benim hayallerime, hedeflerime doğru götürecek bir kişi mi diyeceksiniz. Birazcık ego çatışmaları yaşayacaksınız. Şeytan kartı ile birlikte zaten <clears throat> o kadar uyumlu bir kart ki bu kişi sizi ruhsal uyanışa sokuyorsa ay kartı korkular da gün yüzüne çıkar ve aynı zamanda inançlarınız değişir. Bunu sakın unutmayın. Ruhsal uyanışta özellikle ikiz alevler bunu çok şiddetli yaşar. Ego kartı şeytan kartıdır. Bağımlılıkların e, ve aynı zamanda egoya yenik düşmeye anlatır. Siz bu kişide, kişiyle bir şeyler yaşarken gerçekten bunları yoğun bir şekilde hissedeceksiniz ve çarp, bu kişi sizin için kadersel biri. Kadersel biri, karmik biri de olabilir.
Bakın e, kader çıktı çıktı e, çıktı diye illa ki sizin kaderiniz olacak anlamına gelmez. Ama sizin hayatınızda sizi bir şeyi gösterecek. Bu kişiyle tekrar eden döngüler yaşayabilirsiniz. Size onu söyleyeyim şimdiden, bir uyarı çekeyim. Yani on off durumları devamlı olabilir ya da ayrıl barış durumları devamlı olabilir. Ya da devamlı bir konu üzerinden tekrar tekrar tartışabilirsiniz. Yani böyle bir döngü var olacak gibi görünüyor bu kişiyle. Ama bu kişi size güzel bir hayat dersi vermek için hayatınıza girecek. Ya da şu an hayatınızda zamanlı zamansız bir video çektiğim için. Şimdi son olarak şöyle yine bir kartlara bakıyorum. Söylemek istediğim bir şey var mı? Senden gizliden gizliye hoşlanan kişi seni gerçekten hayatını altını üstüne çevirecek bir insan. Hem olumlu hem olumsuz. Bu nasıl şimdi yani, kaçmalı mıyız demeyin. Hayır, size çok güzel uyanışlar yaptıracak bir insan. <clears throat> Belki ikilemleriniz olacak arada. Belki keşkeleriniz olacak ama sizin hayatınızda ısrarla öğrenmediğiniz bir konuyu size öğretecek bu kişi. Özellikle bağlılık ve bağımlılık. Eğer aşk hayatında çok bağımlı olmaya meyilliysen belki de aşk hayatında bağımlı olmamanı, stratejiyi de kullanmanı, akıl ve kalp arasında dengeyi oluşturmanı öğretecek olabilir. Ya da atalarından, ailenden, anne babandan getirdiğin bir takım korkuları ay kartıyla birlikte sana çıkartacak olabilir. O yüzden bir takım kadersel, yani kader çarkı çıktı burada. Bu durumla da yüzleşecek olabilirsin ve inanışlarını değiştirecek. Özellikle egosal inanışlarını değiştirecek bir insan. Şüphelendiğin bir kişi varsa, benden hoşlanan kişi o mu bu mu ya da farklı bir soru varsa ve aynı zamanda bu kişi senin hayatına ne zaman girecek gibi sorularında varsa üç tane kart çekeceğim. Üçüne de farklı sorular sorabilirsin. Şöyle önce bir tersten çekeyim. Sonra da harf çekiyor olacağız. İçinden geçir bakalım üç tane ya da iki tane, nasıl istersen. Bakalım zamanda verecek mi? Evet, yedi gün içinde eğer şüphelendiğin biri ise yedi gün içinde seninle iletişime geçebilir. Bu iki, bu kişi ikinci şansa gidiyor. Bu kişi yüksek ihtimalle, hani dedim ya, eğer bir flörtümsü bir tarzda olay olduysa, aranız koptuysa, senin kalbini kırdıysa bu kişi o kişi olabilir canım. Ve evet cevabı geldi. Artık ne sordunuz bilmiyorum ama evet yanıtı çıktı. Şimdi harf de soralım. Bakalım. Beni izleyen ruhtaşımın, pardon, beni izleyen ruhtaşımdan hoşlanan kişinin isminde soy isminde hangi harfler var? Bugün kafam harbiden <laughs> Leyla. Ozan'ın O'su. Kübra'nın K'si. Erkin Koray'ın da dediği gibi sana bir şeyler olmuş. Bana da harbiden bir şeyler olmuş bugün, kusura bakmayın. Ayşe'nin A'sı. Ramazan'ın R'si.
Emir'in E'si, Ceyhun'un C'si ve Berna'nın B'si çıktı canlar. Evet sevgili birinci deste için böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Birazcık karışık anlatmış gibi oldum. Yorumlarda <laughs> siz de fikrinizi paylaşırsanız çok seviniyorum. Güzel haberlerinizi bekliyorum. Her şey gönlünüzce en güzeli olsun canlarım. Hoşçakalın. Evet, merhabalar sevgili ikinci desteği seçenler. Tekrardan hoş geldiniz. Sevgili ikinci desteği izleyen ruh taşımın karmasına girmeden en yüksek haline olacak bilgileri aktarmaya niyet ediyorum. Bakalım sevgili ikinci desteği izleyen ruhtaşımdan gizliden gizliye hoşlanan kişi kim ve nasıl biri? <clears throat> İnşallah birinci destedeki gibi böyle şapşallığım tutmaz. <laughs> Bugün birazcık Leyla'yım. Neden bilmiyorum. Sabah çekiyorum videoyu, herhalde ayılamadım. Aslında enerjim iyi. <laughs> Bakalım senden hoşlanan kişi kim ve nasıl biri? Yıldız kartını ilk desteğe de vermiştim. Ay, İmparatoriçe. Güzel. Bakalım ikinci desteden gizliden gizliye hoşlanan kişi kim? Ay, burada çok güzel enerjiler çıktı. Denge kartı burada da çıktı. Tarot da çıkmıştı ilk destede. Sizde de enerji de çıktı. Evet. Haydi geçelim açılıma doğru canlar. Şimdi Kupa Kralı ile birlikte bu kişi e, nasıl diyeyim, hem duygusal hem de ketum bir insan. Yani kindar, kinci. Eğer siz bu kişinin canını yakarsanız o da sizin canınızı yakar ve kolay kolay bir hata yaptığınızı unutmayacak bir insan. Kindar bir enerjisi var. Mahkeme kartı ile birlikte bu kişi ruhsal olarak uyanışa geçmiş bir insan ve sizi birazcık ım, hayatınızda bir şeyleri uyandırmak için hayatınıza girecek biri. Size karşı arzusu ve tutkusu yoğun. Özellikle cinsel arzusu yoğun gördüm ben burada. Libidosu yüksek biri, tutkusu yüksek biri. Hayatınızda şimşek hızıyla birden dahil olmak isteyecek olabilir veyahut da böyle biri zaten olabilir. Kafası karışık mı? Karışık birazcık. Ee, kişi her ne kadar ketun, kindar gözükse de kendi halinde sükunet ve sessizliği seven, bir takım düşüncelere dalan, e, kendini araştırmalara, bilginç olmaya adayan bir insan. Aynı zamanda yıldız kartı ile birlikte burç da vereyim. Bu arada yengeç, akrep, Kova e, ve toprak grupları. Aynı zamanda ateş grubundan da olabilir. Şu an bütün burçlar çıktı. Evet, bütün burçlar çıktı ama baskın olarak söyleyeceğim. Başak, Kova, Akrep ve Yengeç burcu daha yoğun çıktı. Bir de ateş grupların hepsi olabilir. Onu söyledikten hemen sonrasında e, bu kişi kendi halinde araştırmaları seven, filozofik takılan ve aynı zamanda özellikle beni dinleyen eriller bolluğu bereketi yüksek, dişil enerjisi yüksek, cazibeli, tutkulu, aynı zamanda birazcık da kurnaz olan e, bir hanımefendi olabilir. Hafif tombik, balık etli olabilir bazılarınız için. Bazılarınız için de gayet seksi bir vücudu olabilir. Kıvrımları fazla olan, kıvrım hatları belli olan. Ee, erkeklerde ise burada esmer ve buğday ten çok baskın çıktı. <clears throat> Bazılarınız için orta yaşlı olabilir. Yani elli ve üstü olabilir. kırk beş ve ellinin üstünde olabilir. Erkekler, kadınlarda da ben burada otuz beş yaş ve üstünü gördüm. Onu bir söyleyeyim. Erkeklerde kıvırcık saç ve birazcık uzun saç olabilir. Ondan sonra kadınlarda da kısa saç ve örgülü saç çıktı. Afro diyorduk değil mi ona? Afro örgüsü olabilir. Şu an aklıma tam olarak gelmedi. Öyle olabilir. Peki bu insan nasıl bir insan? Dediğim gibi kindar, ketum bir insan ama kendisini e, sevdiği bir insanı da koruyabilecek bir insan. Yani sevdiği insanı benimseyen bir insan. Yani kindar olsa da sevdiği insanın canını çok çabuk yakmaz. İçinde biriktirir biriktirir öyle kusan bir insan gibi gözüktü. Ruhsal uyanışı olan bir insan dediğim gibi. E, ve gerçekten sen bu insanla bir şeyleri öğreneceksin. Sana bir şeyler öğretecek. Siz sohbet etmekten keyif alacaksınız. Saatlerce sen bu kişiyle e, nasıl diyeyim o sessizliğini, sükunetini giderebilirsin rahatlıkla. Yani çünkü konuşmayı çok seven, tartışmayı çok seven, özellikle bir bilgi konusunda tartışmayı çok seven ve bu kişiyle bol bol bunu yapabilirsiniz. Onu söyleyeyim. Senden hoşlanan insan e, seni çok çekici, tutkulu, ondan sonra birazcık dayanılmaz görüyor. Evet, kendi halindesin sen ona göre. E, sessizsin, sakinsin. Evet, insanların gözünde birazcık popülersin ama onun gözünde gayet sessiz, sakinsin. Yani etrafınıza bakıldığında seni uzaktan uzaktan izliyor bu kişi. Sana gerçekten tutkusu yoğun ve bazılarınız için platonik olarak senden hoşlanıyor olabilir. Çünkü aşk enerjisi de verdi. Yani sadece beğenmek değil. Birazcık duygusu da var bu kişinin. Çünkü <laughs> Kupalar da verdi. Zaten açılıma da kupa kralıyla başladığımız için duygusal bir erkek gibi gözüküyor beni dinleyen dişil ve mutlu bir aile kurmak hayali bu kişinin. Seninle mutlu olmak istiyor. Ee, sana adım atmak istiyor. Seninle iletişime geçmek istiyor. Belki de böyle bir durum olmuş olabilir. Kalp tutan erkekle birlikte gerçekten eril enerjinin duygusunun yoğun olduğunu görüyorum. Ama hayatında bir takım dengesizlikler var. Ya da duygusunu kontrol edemiyor olabilir. Sana nasıl geleceğini bilemiyor olabilir bu kişi. Dörtlü sayılar senin için önemli olabilir. E, çünkü dört, kırk beşte de dört, kırk sekizde de dört ve aynı zamanda kırk dört de çıktı burada. Onu bir söyleyeyim ve aynı zamanda kupa dörtlüsü de çıktı. Yani dörtlü bir vakitte sen bu kişiyle güzel bir gelişme yaşayabilirsin ya da dörtlü bir zamanda bu insan zaten senin hayatına girmiş olabilir. Bu insan duygusal bir insan. Her an ağlayabilir birazcık. Ee, ama cazibesi karşı tarafında gerçekten yüksek. Masumiyetiyle birazcık cazibe kazanan bir insan, öyle söyleyeyim. Çünkü çok masum gözüküyor. Peki senden gizliden gizliye hoşlanan kişiyle aranızda ne olur? Bir ilk kart kendini attı. iki iki geldi, tamam. Öncelikle aranızda ne olur dediğimde tılsım yedilisi. Bu ilişki bir emek harcamaya değer. Değnek üçlüsü. Ee, ama şöyle bir şey söyleyeceğim. Bir takımınız için. Bu kişi size teklif sunduğunda siz bu kişiyi arkanızı dönüp gidebilirsiniz. Kılıç elçisiyle birlikte aniden öfkelenebilirsiniz. Çünkü ummadığınız bir insan da çıkabilir. Onu söyleyeyim. Tılsımasıyla birlikte e, geç olacak ama sağlam bir başlangıç yapacaksınız siz bu kişiyle bir kısmınız. Acemi kartıyla birlikte bu kişinin yanında çocukçu davranacaksınız. Bayağı çocuksul. Çünkü bu kişi çok masum. Bayağı masum gözüküyor yani. Ve siz onun yanında hiç olmadığınız kadar rahat olacaksınız. Ama dediğim gibi bu durumun ilişkiye dönüşmesi zaman alacak. Kişi size bir duygularını paylaştıktan sonrasında siz uzun bir düşünceye ve bu kişi arkanızı dönme durumu yaşayabilirsiniz. Onu bir hatırlatmak istiyorum. Tılsım elçisiyle birlikte ama bu kişi nasıl diyeyim işine düşkün, işkolik bir insan. Ama burada gerçekten bir yol ayrımı gözüküyor. Aşıklar kartıyla birlikte siz bu kişiyi hayatınıza alıp almama konusunda gerçekten bayağı e, inceleyip sık dokuyacaksınız. Bayağı uzun uzun düşünmeleriniz var ve bir yol ayrımından sonra kişi hayatınıza alacaksınız gibi gözüküyor. Oğlak Burcu enerjisini de birazcık baskın verdi. Onu söyleyeyim. İşkolik, arada melankolik halleri olan, manipülatif de bir insan aynı zamanda. Masumiyet, sessiz gibi gözüküyor, sakin gibi gözüküyor, kendi halinde gibi gözüküyor ama aslında içinde fırlama bir çocuk olan da bir insan enerjisi çıktı. Bunu hatırlatmak istiyorum dipnot olarak. İlk zamanlar sizi duygusal olarak en üst seviyeye çıkartıp daha sonrasında sadece alıcı enerjiye de geçebilir. Bu da bir dipnot olsun. Böyle bir enerji aktı, onu da söylemek istiyorum.
Aşıklar kartıyla birlikte sizin bu kişiyle ruhsal bir bağlantınız olabilir ama ilk desteği söylediğim gibi bir ruh eşi ya da dual ruh gibi bir bağlantı değil. Sadece karmik size bir şeyler öğretmek için de hayatınıza girecek bir insan gibi gözüküyor. Burada aşıklar kartında çünkü dikkat ettiyseniz bir sözleşme, bir antlaşma imzalanıyor. Kadersel bir birliktelik, onu da söyleyeyim. Ama bu kişiyle aranızda bir şeyler olur mu? Olur. Ee, dediğim gibi sizin kararınız üzerine bir ilişkiye başlanacak ya da başlanmayacak. Yani ilk destedeki gibi bir ilişki olur gözüyle bakmadım burada. Olursa da dediğim gibi e, bu kişi de eğer manipülatif, manipülasyon yeteneği yüksek ve sizi ilk zamanda çok çok yükseğe çıkartıyorsa, size sürprizler ve şaşırtmalar yapıyorsa e, bu kişiden birazcık yani kaçmanız demeyeyim de yani uzak durmanız iyi olacak gibi gözüktü. Şimdi bu kişiden eğer şüpheleniyorsanız ya da aklınızda farklı bir soru varsa hoş, sizden hoşlanan kişiyle ilgili üç tane kart çekeceğim. Sorularınızı geçirin ve kartları açalım. Evet, içinizden üç tane soru geçirin. Hop, üçüncüye kart alamadım. Evet, geçirdiyseniz açıyorum. İlk evet çıktı. Adım atacak. Üçe bakalım. Senin için daha iyisi yolda dedi. Evet, senin için daha iyisi yolda. Eğer şüphelendiğin kişi ise senden hoşlanan kişi senin hoşlandığın kişiden daha iyisi olabilir diyor. Veyahut da bu kişiden daha iyisi de senin için yolda diyor. Yani iki türlü alabilirsin. Soruna göre değişir. Ve son olarak harf çekeceğiz. Sevgili ikinci desteden gizliden gizliye hoşlanan kişilerin isminde soy isminde hangi harfler bulunmakta? Bakalım bakalım. Nuran'ın N'si, Reyhan'ın R'si, Orkun'un O'su, Kubilay'ın K'si, Feyza'nın F'si, Samet'in S'si ve son olarak Irmak'ın I'sı çıktı canlar. Umarım beğenmişsinizdir. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun canlar.